Katar konusuna gelince gerçekten yani hepimizi üzen bir gelişme. Oysa biz bölgenin istikrarını, Körfez bölgesinin istikrarını, birliğini, beraberliğini kendi birliğimiz, beraberliğimiz olarak görüyoruz Türkiye olarak. Ve bunun için de katkı sağlıyoruz. Birçok sorunlar var karşı karşıya olduğumuz. DAEŞ'le mücadele, radikalizme, her türlü radikalizme karşı mücadele, İslamofobiye karşı ortak çalışmalarımız var, dayanışmamız var. Maalesef bölgemizde ciddi bir mezhepçilik var. Bu mezhepçiliğin önüne geçmemiz lazım. Her bakımdan bu dayanışma önemli. Elbette sorunlar yaşayabilir ülkeler kendi arasında. Görüş ayrılıkları olabilir. Ama her şartta diyaloğun devam etmesi lazım. Temasın devam etmesi lazım ki var olan sorunlar barışçıl yoldan aşılsın. Tabii şu andaki mevcut tablodan biz üzüntü duyduk ve bu durumun normalleşmesi için elbette elimizden gelen her türlü desteği veririz. Aynı şeyi biraz önce baş başayken de görüştük. Aynı duyguları Almanya'da da olduğunu görüyoruz.